Merhaba arkadaşlar, gezimize devam ediyoruz. YouTube kanalımıza abone olmayı, like atmayı,
Like atmayı unutmayın.
bizlere destek olun lütfen.
Bize destek olun.
Hira, bu gezi hoşuna gitti mi? Yavaş düşersin, yavaş. Çok yüksek burası, yavaş.
Aynen aynen. Bir şeyler dönüyor burada.
Gel, tut elimden. Hadi yürü anneciğim. Şöyle gösterelim sokakları. Burası çok güzel gerçekten.
Gerçekten yok.
Hira çok beğendi burayı. Değil mi?
Ama dayıma peri kadardı alacağım. Ama ım, dönüşte peri kanatı alacağım dayı kendime. Dayım alacak.
Ama sen de ki dayı de paran yoksa de almak zorunda değilsin de. İlla peri kanatı deme annem. Ayıp annem.
Ana.
Bakın arkadaşlar. Böyle sokaklar taştan, eski yapılar. Gezmek isteyenler gelebilirler.
Ay.
Yolu düşen bu taraflara mutlaka uğrasın. Oy. Eski konaklar gibi aynı. Değil mi Hira?
Hı?
Eski konaklar gibi böyle.
Ay.
Oy, bak gördün mü ben sana buralar? Bu yüzden tehlikeli diyorum. Dikkatli inelim. Böyle yokuş aşağı. Biraz şu. Evet. Videomuza devam ediyoruz. Böyle satıcıların olduğu sokaklar. Yavaş anneciğim. Sakin sakin. Acele etmeden. Hızlı inmeye kalkarsan düşersin. Evet, onlar araba oyuncağı. Senin vardı bu tekerden. Gel. O da böyle atlı bebek. Bırak. Evet anneciğim. Tık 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 yapıyormuş. Hadi gel.
Bu abi dememiş gerek.
Hı hı.
Bu da mı demiş?
Evet bak, bu abinin dondurmasını yakalayamazsın işte. Bak videomuza koyalım. Bak yakala. Yakalayabilecek mi? <laughs>
Yeter mi?
Ver annem onu.
Maşallah.
Bu dondurma yemiyor abisi.
Hoppa bam.
Hastalanıyor çünkü. Gördün mü? İstiyordun ya anne abi böyle çevirsin beni. Hoşuna gitti mi? <laughs>
No problem, no problem.
Evet. Böyle meydana doğru iniyoruz. Önce yukarı doğru çıktık. Sonra da meydana doğru indik.
Ben de şaka yapıyorum.